Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Otobüs Simülatör Ultimate'in nasıl eski sürümünü indirirsiniz? Onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Onu gösteriyorum bugün sizlere. Bakın Play Store'dan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Happy Mod yazdım da siz yazmayın, çıkmaz. Böyle saçma sapan şeyler çıkar arkadaşlar. Bakın buraya Otobüs Simulator yazdığımızda Ultimate çıkıyor gördüğünüz gibi. Güncelle diyor çünkü ben eski sürümünü indirdim. Bakın gördüğünüz gibi yepyeni oyunu. Mis gibi. Ama nasıl azıcık nostalji yapalım derseniz, eski sürümünü nasıl indiririm diye soruyorsanız buyurun, cevabı videoda. Hiçbir şekilde Play Store'dan indiremezsiniz. Bakın ben eski sürümünü indirdim, burada güncelle diyor. Ve bu arada şöyle bir ayrıcalık var. Eski sürümünü buldum. Fakat normalini bulamadım. Para ve altın hileli eski sürümü var bende. Yani eski sürüm ama hileli. Evet, bakın. Öncelikle ben gerçekten çok teşekkür ederim Happy Mod'a. Happy Mod sayesinde her şey. Google'a geliyoruz. Buraya Happy Mod yazıyoruz. Arkadaşlar ben bakın size kendimden örnek veriyorum. Happy Mod'u bir arkadaşımdan gördüm ve gerçekten hiç güvenmiyordum. Yani virüs bulaşır diye korka korka indirdim. Bismillah dedim, indirdim. Hiçbir sıkıntı yok. Happy Mod'un sitesine geldiğimizde bakın burada Download diye yeşil bir düğme var. Tıklayın abi ona. O kendini indirecek. Bakın ben buna inanmamıştım. Ama bu arada şu süper hızlı indirme gerçek değil. Yavaş yavaş indiriyor. İndirin abi Happy Mod'u buradan. Ben indirdim. Şimdi Happy Mod'a geçelim abi. %100 çalışan modlar. Happy Mod'a girdik. Bakın sadece şey değil. Buradan Car Parking olsun, GTA 5 olsun bakın. Gördüğünüz gibi. Minecraft bile olabilir yani. Bakın adamlar bu oyunu bile koymuş. Farming Simulator 18, GTA 5. Ben GTA 5'e pek güvenmiyorum. Onu da deneyeceğim. Şimdi siz buradan Otobüs Simulator Ultimate indirmeye çalışırsanız son sürümü indirilir. Yaptıklarımı yapın. Evet.
Buraya Bus Simulator Ultimate İngilizce bir şekilde yazın. Anam. Abi reklama bastım yanlışlıkla. Gerçekten çok özür dilerim. Yaptıklarımı yapın. Buraya İngilizce bir şekilde bakın, Otobüs Simulator Ultimate yazarsanız olmaz. İngilizce bir şekilde yazıyorsunuz. Gönder. Bakın buna giriyorsunuz. Çok güzel. Şimdi buradan hiçbir indire basmıyorsunuz. Bakın. Buradan daha fazla sürüme tıklıyorsunuz abi. Tıkladım mı? Çok güzelsin. Şimdi bakın. Bunların hepsi çalışmıyor. Hepsi fake. Çoğu fake arkadaşlar. Ben size gerçeğini göstereceğim. Bakın. Aşağı doğru inin. İn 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 abi. İn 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 in. Bakın. Şu bende kurulu olan. Bakın. Kesinlikle ama kesinlikle buradaki fotoğraflara aldanmayın. Bunlar gerçek fotoğraflar değil. Son oyunun fotoğrafları var ama gerçek değil. Bakın burada %28 ya. Bakın %28. Bakın ben burada bulacağım. Bakın 1.5.2 tıklıyorsunuz. Bakın. Ya sizde bu şekilde olmayacak. Yani siz de buraya geldiğinizde arkadaşlar buradan daha fazla sürüm diyeceksiniz. Ve hangi sürümü bulacaksınız? Hemen gösteriyorum. Bakın. 1.5.2. Bu sürümü bulacaksınız. Diğerleri çalışmaz. Bakın %63. Bunu indireceksiniz. Kur diyeceksiniz diyelim hatta. Bakın. Ben de neden güncelle diyor söyleyeyim mi? Sizde eğer ki güncelle yazıyorsa hemen iptal diyeceksiniz. Çıkacaksınız. Ve otobüs, bakın gerçek Play Store'dan indirdiğiniz otobüs simulator'ı sileceksiniz. Ya da Happy Mod'dan daha önce indirdiğiniz bir otobüs simülatörü varsa onu sileceksiniz bakın. Kaldır diyeceksiniz. Buradan sileceksiniz. Silmezseniz bu kendini günceller. Sildiniz mi? Çok güzel. Ben silmedim. Kur diyoruz. Siz de burada güncelle yerine yüklü olacaktır. Ona basacaksınız. Ona basacaksınız arkadaşlar. O kendini yükleyecek.
Yükleyecek arkadaşlar. Yükledikten sonra bittiye basın. Aça basmayın. Aça basmayın. Bittiye basın. Ve oyununuza girin. Evet, giriyoruz. Bakın. Giriyoruz. Evet. Bakın, açıldı oyun. Eski sürüm olduğu buradan belli. Otobüs Simulator Ultimate yazıyor burada. Bakın. Abi. Evet. Başla. Bakın. Oyun gördüğünüz gibi. Bu paranın böyle gözüktüğüne bakmayın, bitmiyor. Altın da bitmiyor. Arkadaşlar, bu şekilde olduğuna bakmayın. Siz şirketinizi oluşturacaksınız. Şuradan şöyle şirket oluştur diyeceksiniz. Sonra şirket değeri normalde 25K falan olur. Ama sizde bakın 337.22 M olacaktır. Bu varsa buyurun oyununuz. Gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Yaptıklarımı anlamadıysanız daha detaylı, daha kolay indirmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Şuradaki tekliflere ya da hediyeleri almayın. Çünkü o zaman sınırsız para bozulabilir. Şu bedava para da belki şuradaki sınırsız paramızı bozabilir. Siz yine de almayın, ne olur ne olmaz. Garaj bakın. Ben aldım, yaptım. Bakın, aldım son otobüsü. İkinci el pazarı da bu arada bunlar gerçek, yani gerçek insanların şeyleri değil bunlar. Öylesine konulmuş. Ve Ultimate almayın. Evet. Çalışmaz. Yani oynayacak kimse bulamazsınız. Tek olursunuz orada. Boşuna alırsınız. Şirketim bakın. Buradan şirket kuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Eğer ki daha detaylı anlatım istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
He bakın şu arada ben şu arada demişim. Oğlum ben ne dedim ya şu arada. Bu arada diyeceğim, şu arada dedim. <coughs> Bakın. Happy Mod'a bir kere tıkladığınızda işte işinizi hallettiniz. Otobüs oyununuzu yüklediniz. Geri çıktınız. Atıyorum car parking'de sınırsız para alacağım. Aa yaptım işte. İşimi hallettim. Çıkıyorum. Aa bakın. Felibrex 2 araba çarpışma oyunu da. Bu ya Play Store'da var. İndirmeyeceğim. Bakın biz de çıkalım Happy Mod'dan. Bakın Happy Mod'un şu şekilde bir dezavantajı var. Aslında kapanmadı. Happy Mod hala çalışıyor. Bu benim cihazım Android 13 sürümünü kullanmakta. Bakın. Şurada arka planda iki uygulama etkin diyor. Üzerine bir kere tıklıyorum. Samsung yakalama dediği şey arkadaşlar benim ekran kaydı kullandığım uygulama. Bakın Happy Mod kullanılıyor gördüğünüz gibi. Eğer ki Android, yani benimki Android 13 olduğu için buradan görebiliyorum. Arka planda çalışıyor kapatsak bile. Buradan gelip ben durdurabiliyorum. Böyle bir dezavantajı var. Yani Happy Mod'u indirirseniz arkadaşlar, Happy Mod'u indirirseniz ve kapatmazsanız bu şekilde arka planda şey yiyor. Şarjınızı götürür. Happy Mod böyle bir dezavantajı var. Arka planda sürekli çalışır. Fakat Android 13'ün bir ayrıcalığı, hem bunu görebiliyorsunuz hem de durdurabiliyorsunuz. Dediğiniz o da çalışmıyor. Ne zamana kadar? Uygulamaya tekrar girene kadar. Uygulamaya tekrar girdiğinizde çıktığınız geri o çalışmaya başlar. Buradan kapatsanız bile çalışmaya başlar arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Bay bay.